Öldükten sonra dirilmeyi inkar eden bir adam geliyor Hazreti Mevlana'ya, Kaddesallahu sırrahul ali. Öldükten sonra dirilmeyi inkar ediyorum ben diyor. Ölmüş bir adam nereden daha kalkıp dirilecek? Hazreti Mevlana sağ elinin şehadet parmağını uzatıyor, şu parmağımla gözlerini kör ederim senin diyor. Ve adam bir şey anlamıyor. Yani ilahi kudreti bu şehadet parmağımla gözüne sokarım manasına kullanıyor. Gözüne sokarım. Ne var bu parmakta? Bakın bakalım. Yumuşak etin içerisinden çıkan bir tırnak var. Sert bir kemik madde. Yumuşak etin içinden sert bir kemik madde çıkıyor. Parmağınızın tam hizasına, ucuna kadar geliyor. Ucuna kadar kanlı, canlı, hayatiyeti olan bir tırnak devam ediyor. Parmağınızın ucunu geçer geçmez tırnağınız ölüyor. Kestiğiniz zaman hiç acımıyor. Parmağınızın ucuna kadar canlı, parmağınızın ucunu geçti mi ölü. Her an burada yuhyi ve yumit, öldürüyor, diriltiyor, öldürüyor da Cenab-ı Hak parmağınıza bunu bizzat tecelli ettiriyor. Tırnağınızın üzerinde yuhyi ve yumit olan Allah her an hadisatı takip ettiriyor. Şu canlı tırnağınızı kesseniz kan akar, acır, sızlar, ağrı yapar. Ama parmağınızı keş, geçtikten sonra uzayan tırnağınızı kesseniz acımaz. Niye? Ölüdür. Aynı yerde parmağın ucunda hem ölüm hem hayat devam ediyor. Her an ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyor. Yuhyi ve yumit olan Allah parmağında tecelli ediyor. Öldükten sonra diriliş inkar edilir mi? Her an tazeleniyor. Hayatta hiçbir şey sabit değil. Her an taze, yeni yeni yeni. Siz ayağınıza en kuvvetli bir köseleden bir ayakkabı giyseniz, altı ay sonra o kösele deliniyor, yırtılıyor. Ama bir adam altmış sene yalın ayak dolaşsa ayağı delinmiyor, yırtılmıyor. Niçin? İlim diyor ki o ayağın altındaki derinin içindeki hücreler her daim tazeleniyor, aşındıkça yerine yenisi, yenisi, yenisi geliyor, her saniye tazeleniyor, sen bunun farkında olamıyorsun. Bir ilahi nizam var tabiatta, alemde, üzerinde. Şu kaşlarınızı kökünden tıraş ederseniz kaşlarınızı, yerine aynen kaş geliyor. Bu kaşınızın derisinin altındaki hücreler derhal bağırsaklara, mideye haber veriyor.
Benim adam kaşlarını tıraş etti, ey bağırsaklar, ey mide, bana gıda gönderin, derhal burada onun yerine aynı kaşı icat edecek, inşa edeceğim diyor. Kaşlar büyümeye başlıyor, bu derinin altındaki hücreler kaşı yapıyor, yapıyor, kaşlarınız evvelce kaç santim ise o santime gelir gelmez büyüme duruyor. Bir daha büyümüyor. Ölçüyor, biçiyor, boyunu, enini, yönünü, her şeyini tayin ediyor. Ha eskisi gibi olduktan sonra o boyda hemen duruyor. Sana hükmeden bir kudret, yuhyi ve yumit olan bir Allah var.